Yalnız Flakan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere link kısaltarak para nasıl kazanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle size açıklama kısmında vermiş olduğum linkten siteye üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra hemen siteye giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi böyle bir panel karşımıza çıkıyor. Buradan biraz aşağıya indikten sonra görmüş olduğunuz gibi kısalt kısmı var arkadaşlar. Buraya siz istediğiniz link yazdıktan sonra mesela google.com yazdıktan sonra kısalt diyorsunuz arkadaşlar. Buradan kategoriyi seçeceksiniz. Neyle alakalı olduğunu belirtmek için. Buradan diğer yaptıktan sonra siz mesela film sitesini kısaltacaksınız. Filmi seçiyorsunuz. Buradan kısalt diyorsunuz. Linki kısaltıyor. Şu an hata verdi. Tekrardan kısaltalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iLink bilmem ne link verdi. Bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla falan bir yerde paylaşın. Bu reklam geçildikten sonra arkadaşlar size para gelecek. Yani bu şekilde linki kısaltarak para kazanacaksınız. Şimdi arkadaşlar hemen buradan diğer şeyleri göstereyim. Mesela ben bugün 25 tıklama yapmışım. 40 kuruş kazanmışım arkadaşlar. Yani 25 kişi girmiş, 40 kuruş kazanmışım. Şimdi arkadaşlar toplam kazancımı yani şu anki hesaptaki kazancımı görüyorsunuz 50 TL. Bu 50 TL'yi bu videoda çekeceğim arkadaşlar ödeme kanıtı olarak. Buradan görmüş olduğunuz gibi para çek kısmına gireceğiz arkadaşlar. Ardından para çek kısmına girdikten sonra arkadaşlar sizle birlikte ödeme talebi oluşturacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi ben toplam 90 TL ödeme almışım. Şu anda da 50 TL ödemem duruyor, yani 50 TL hesabımda var. Görmüş olduğunuz gibi önce aldığım ödeme kanıtları 50 TL, 20 TL falan böyle ödeme kanıtları var arkadaşlar. Ödendi hepsi. Şimdi arkadaşlar buradan geriye çıkalım. Şuradan hemen nereye girelim? Linkler kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan oluşturduğumuz linkleri buradan görebilirsiniz. Kaç kişi girmiş, kaç kişi tıklamış falan hepsini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz linkleri silip veya düzenleyebilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Ardından arkadaşlar buradan hemen ana sayfaya dönelim. Buradan arkadaşlar para çek kısmına bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi 50 TL'yi ödememe talebi oluşturacağız şimdi. Onaylıyorum'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi ödeme talebimiz gerçekleştirildi. Her hafta salı günü ödeme yapılıyor. Bizim haftaya salı günü ödememiz gelecek. Yani bu videoda da ödeme talebi oluşturmuş olduk arkadaşlar sizlerle beraber. Görmüş olduğunuz gibi 50 TL bekleyen ödeme var. Yani hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Ben YouTube sayesinde bunu yaptım. Görmüş olduğunuz gibi 30 saniye bekleniyor diye ama bir hafta sonra yatacak arkadaşlar. 50 TL paparaya çektim ben. Bu şekilde arkadaşlar başka bir şey yapmanıza gerek yok. Buradan tekrardan diğer kısmına girdikten sonra burada referans kısmı var arkadaşlar. Basamadım. Tekrardan basayım.
Referans kısmına girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada davet ettiğiniz kişi başına mesela kazandığının %5'i size geliyor. Yani o şekilde arkadaşlar, yani 100 TL kazandıysa 5 TL'si size geliyor. Bu şekilde çalışıyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde zaten link kısaltarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit sistem. Siz de yapabilirsiniz. Siz de bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.